Uygulamaya özel ilk kuponunda 100 TL'ye kadar hediye. Popüler liglerden canlı maçlar, fenomen tahminleri ve bir dünya eğlence Tuttur'la cebinde. Tuttur, en kral sensin.
İngiltere Premier Lig, Liverpool Watford. Cumartesi günü 14.30'da.
3 atar bir sayarız.
Evet. Öyle bir maç çünkü yani.
<laughs> 3 atar bir sayarız.
Öyle maç çünkü yani.
3 atarız bir sayarız.
Var mı tahmin?
Watford alta, Liverpool kazanır.
Keşke düşmese de şu 7,5 milyon euroyu.
Handikaplı kazanır. Ya keşke Liverpool daha zor bir rakiple oynasaydı da biz City olarak şu 10 Nisan'a kadar rahat etseydik yani. Biz kimle oynuyoruz abi bu hafta?
Oo, rahat etsedikler başladı mı abi?
Burnley falan.
Burnley. Burnley City. Geçelim oraya.
Burnley yenemez, yenemez, yenemez.
Oo, Burnley deplasmanı abi, geçmiş olsun.
Yenemez.
Ya ben sana söyleyeyim. Weghorst'un golüyle 1-0 yenik duruma düşeceğiz abi. Bak gör 19.
Düz.
dakikada Manchester City 1-0 yenik. Ondan sonra ayıkla birincinin taşını yani.
İnşallah, inşallah, inşallah. Burnley kaybetmez. Tabii duygusal yorum yani. Onu bilin yani. Onu bilin. Duygusal.
Bilemedim ya. Burnley'i ben de karşıma almak istemedim.
Duygusal yorum.
İlk yarı 0 olur bu maçta ya. Bir kasılmalar yaşanır.
Ama ben bir City'li olarak başıma gelecekleri biliyorum ya. Bak ilk golü öyle bizimkiler De Bruyne falan.
Sen City'li değilsin, Pepçisin.
Ben Pepçiyim tabii canım ben.
Yani yarın başka takıma gitse City'yi bırakırsın.
Herhalde canım. Herhalde bırakırım, bana ne ya.
Anladım, tamam. Tamam, güzel. O zaman ya boş, Burnley kaybetmez.
<laughs>
Var mı tahmin?
Ha? 4-1 Manchester City kazanır.
Abi
<laughs>
1-4.
öyle bir girdin ki 19.
1-4 yani ha.
dakika Weghorst dedim.
Abi 19. dakika Weghorst'u söyledik. Sonra biz işte işi toparlayana kadar sıkıntı çıkacak yani.
Titreme.
Ha, o yüzden yani.
Doğru. Chelsea Brentford 17.30'da. Matias Zanka'ya <laughs> karşı olan.
3.5 gol üstü. 3.5 gol üstü.
2-2 biter maç.
Abi böyle bir nefes alıp söyledin ya, biter 2-2 büyük ihtimal.
2-2 biter.
3.5 gol üstü dedim ben zaten yani.
Ben karşılıklı gol var diyorum.
Brentford güzel, çok güzel semt. Seviyorum Brentford'u.
Brentford'u mu?
Semt olarak da güzel semt yani.
Bunların Danimarkalısı istiyordu değil mi Göztepe'yi? Göztepe isteyen Danimarkalı, yani Brentford'un falan sahibi olan,
Bunların Danimarkalı?
Bir tane Danimarkalı iş adamı var.
Midtjylland'ın sahibi olan Danimarkalı iş adamı var ya, şeyden, bahisten gelen.
Aynen.
İstiyor mu ediyor mu bilmiyorum.
Bence hiçbiri istemiyor ya.
Dur dur da.
Göztepe çekeyim ya.
Çekeceğim mi? Şimdi mi çekeceğim?
Kenara koyacağım, çekmeyeceğim.
Peki çek.
<laughs>
Tamam, orada dursun abi. Bu çekilecek olan topu. Gel sen, tamam.
Çekilecek olan top bu. Ben çok inanmıyorum ona ya. Biraz borsaya falan bakınca neler olacağını anlayabilirsiniz.
Tabii tabii, yok öyle bir şey.
Öyle mi? Ha.
Tabii tabii o yok Göztepe Abramovich aldı bilmem ne kaldı.
Peki.
Şu gitti bu gitti.
Abramovich Başkan'ın yatı Bodrum'da ya, duruyor orada.
Duruyor mu hala? O helikopterli falan yat mı o?
Güzel mi?
Yat değil o canım, başka bir şey o yani.
Yok, daha büyüklerini gördüm.
Ha.
Daha büyüklerini gördüm. Bu muhtemelen ikinci yatı filandır. Yani. <laughs>
Bu şey yardımcılar için.
Günlük yat. <laughs> Günlük yat.
Günlük kullanma bu.
Günlük.
<laughs> Doblo. Bu da ticari. Ticari bu. Öbürü. Yani asıl Mercedes şeyde. <laughs>
<laughs>
O anormal büyük değil. Büyük de anormal. Yani daha büyüğünü gördüm.
Kaç metredir?
Ha.
50 falan.
Bilmiyorum. 50 var mıdır bilmiyorum. Vardır herhalde.
50 de vardır be abi koskoca.
Ama mesela ben bir bu Arabistan'da darbe oldu ya. Prens Selman geldiğinde bir eski ekibi göndermişti, hatırlayın.
Hı hı.
Eski yani yerine geldiği ekibin Şeylerin bir kısmını hapse attı, bir kısmını da pasifize etti.
Evet. Evet.
O pasifize olan babalardan biri Bodrum'a geldi.
Bodrum'a mı geldi?
Bak sana yemin ediyorum. <laughs> Sana yemin ediyorum. Şeyi bilirler. Bodrum'u bilenler için söylüyorum. Tilkicik koyu vardır Yalıkavak'ta. Tilkicik koyu bu Yalıkavak'ın, yani Bodrum'un en uç noktasıdır o. O koydan böyle geri gelirsin. Yalıkavak'ın merkezine doğru inersin. Oradan da işte Gündoğan'a, Gündoğan'a falan istersen gidersin veya işte Ortakent'e doğru gidersin. Tilkicik koyundan bitmiyor oğlum. <laughs> Şey böyle, yani yol devam ediyor, şey bitmiyor. <laughs> Tekne bitmiyor.
<laughs>
Hem böyle iniyorsun, yani hem inmeli hem dönmeli bir yol var.
Bitmeyen tekne yapmış babalar yani. <laughs>
Abi tekne kat kat başlıyor böyle, tamam mı? 50 kat, <laughs> 50 kat tekne bitmiyor tekne. Dedi ki bu ne ya? Adam denizin ortasına şey kurmuş herif.
<laughs> Otel açmış.
Ya denizi doldurmuşlar. Hani otel açmışlar, tamam mı? Dedik bu kimin? İşte dediler işte şey, Arap bilmem kimin. Ondan sonra bir baktık ki kimmiş bu? Ha dedik babayı göndermişler memlekette.
Ama orada yakıt ikmalini yapan adam hala şu anda köşkte yaşıyordur. Ben sana söyleyeyim. Kapatmıştır benzinciyi, yakıtçıyı.
Tabii Dubai Prensi geldi <laughs> Mandarine. O ciddi ciddi bir tekneyle geldi. Ona işte helikopterle falan indiler.
Ha.
Ama Malta Şahini bak. Maltese Falcon. Muhteşem tekne. Mükemmel. Böyle yanından geçtik ve ağzımız düştü, çenemiz açıldı şeyden. <laughs> Falan diye.
Helikopterli olan mı bu?
Yok. Maltese Falcon olağanüstü bir tekne.
Hı.
İşte yani Abramovich'in teknesi öyle. Yani baktık öyle şey olmadık yani.
<laughs> Ağzım düşmedi diyorsun yani.
Anladın mı? Ha, o kadar düşmedi evet.
<laughs>
Mantıklı hamle yapmış ama ya.
Günlüğüyle gelmiş abi adam işte yani. Günübirlik. <laughs>
Bir tane top çektik. Açıyoruz. Yine maç geldi.
Ne geldi abi bu sefer?
İtalya Serie A. Of.
Hı.
Maç efsane. Pazar günü Juventus Inter.
Neydi?
21.45'te.
Derbi della İtalya.
Evet, Juventus galibiyeti hayırlı olsun abi. Inter'in <laughs> nakıslığı devam eder.
Eder mi?
Eder. Juventus kazanır.
Ben de Inter kazanır diyorum bu sefer. Hadi bak sürpriz.
Bak. Enteresan.
Sürpriz oynuyorum.
Ben ilk yarı 0 diyorum yine.
Abi, Alvaro Morata'sıyla, Dušan Vlahovic'iyle yürüyoruz şampiyonluğa falan. <laughs> Heh, yok şampiyonluk
Yok şampiyon.
Ama geldiler.
yok canım, şampiyonluk yok.
Gene geldi Juventus.
Geldi ama.
İşte
Geldi bayağı.
Böyle gıdım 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 geldi babalar böyle.
Vlahovic abi büyük takım yaptı diyoruz ya.
Vallahi geldiler abi.
<laughs> Kaç abi İtalya'daki puan farkı kaç?
Ama tabii ama Inter'le Napoli çok nakıslık yaptı abi.
<laughs> Tabii canım.
Doğru.
Çok hayır.
Inter özellikle Inter.
Inter ya oğlum, Inter'in zaten yapması normal de <laughs> Napoli de saçmaladı yani iyice.
Gel gel yaptılar resmen yani. O benim de Spalletti hocamın hep getirip getirip bitiremediği işler abi bunlar yani. Bak hep böyle yani, hep böyle.
O da bir yere kadar, bir yere kadar işte.
Evet, Serie A neymiş abi? Bak Juventus 59, Inter 60 abi. Juventus'un üçüncülüğü hayırlı olsun ya.
Premier Lig'e yazıyorlar Mancini'yi.
<laughs>
Mancini'yi Premier Lig'e yazıyorlar. Acaba niye hiç Inter düşünmüyor mesela? Inter
Geldi daha önce Inter'i çalıştırdı ya.
Ne yapacak Inter'de abi?
geldi de bir daha gelsin.
Şey iyi ya, Inzaghi kötü değil.
Mancini hocam.
Abi bu kadar düşey olur mu
Ama
Kötü değil ya.
ya?
nakıs nakıs abi. Bak 59 puanda Juventus.
Kötü değil abi. Oğlum o Inter'in nakıslığı ya. Inzaghi'den değil o.
Tabii. Bak Napoli Atalanta deplasmanındaydı değil mi?
Evet.
Atalanta.
Dur, Milan kimle oynuyor abi?
Atalanta Napoli.
Milan şampiyon olacak ya inşallah.
Milan kimle?
Milan Bologna.
Tamam, Milan Bologna'yı geçer de.
2-1 kazanır Milan.
Milan 69 yapar.
Evet.
Napoli 63'te kalır. Juventus 62 yapar abi. Ondan sonra geçmiş olsun. Bak SR ile gümbürtüyor yani.
Inter kazanır, şampiyonlukta biz de varız der.
<laughs> Ertesi gün manşet.
Aynen maçı.
La Gazzetta dello Sport'ta.
Biz orada yine olmadı Inzaghi. <laughs>
Evet, devam ediyoruz. Nerede devam ediyoruz?
United Leicester maçındayız.
Güzel maç. United Leicester Cumartesi saat 19.30'da. Var mı tahmin?
Karşılıklı gol olur.
Ben hiç yorum yapmak istemiyorum maça.
Bence. Ben de. Bomboş bir maç.
İğrenç iki tane takım.
Evet. Bomboş bir maç. Bomboş.
<laughs> Hani United nefretini anlayabilirim de Leicester'dan niye nefret ediyorsun yani?
O da şey gibi. Spalletti gibi işte.
Aynen.
Gel gel düş.
Ya.
Formaları da kötü. Mavi beyaz.
Evet. Çok klasik.
Çok
Çok klasik.
Sevmiyorum diyorsun yani.
klasik ya. Bir çizgi atın araya, siyah böyle dokunuşlar.
Leicester tıraşla bir şehirdir zaten.
Beyaz beyaz böyle bir, değil mi? Hiçbir şey yok ya formada. Şehir büyük tıraş değil mi zaten?
Evet. Şehir tıraş ya.
Manchester'da çok tıraş ya. İki tıraş şehrin takımı.
Manchester. Ya iki tane, üç tane güzel şehir var zaten İngiltere'de. Gerisi tıraş ya.
Manchester çok kötü ya. Allah yaşatmasın kimseyi orada. Evet.
Ben yaşarım. Ben de sıkıntı yok yani.
Yaşa yo yaşama valla sen. Sen hele hiç yaşamazsın abi. Sen beni dinle.
Ciddi misin? Seni dinleyeyim pek. Tabii karşılıklı gol olur dedim ben ya.
Tamam.
Siz konuşmak bile istemiyorum dediniz yani.
Ben de öyle dedim. Ben de öyle dedim. Evet.
Ben ne diyorsa Ilgaz abi ona katılıyorum.
Uygulamaya özel ilk kuponunda 100 TL'ye kadar hediye. Popüler liglerden canlı maçlar, fenomen tahminleri ve bir dünya eğlence Tuttur'la cebinde. Tuttur, en kral sensin.